Selamlar arkadaşlar. Bugün test sunucusundayız. Vexana Rework yiyor. Komple değişiyor arkadaşlar. Hem görüntüsü hem de yetenekleri çok güzel olmuş. Bugün bunları yorumlayacağım. Sizlere de ilk bakış açısı olarak göstereceğim. Giriş ekranında arkadaşlar görünümü bu şekilde. Şöyle amblemler de değişiyor bu arada. Videonun sonunda kısa bir gösterebilirim sizlere. Çok detaylara girmeden. Çünkü bilgisayar üzerinden yetenekleri tamamen okuyamıyorum. Mumu Player'dan çekiyorum şu anda videoyu. Giriş ekrandaki fotoğrafı bu şekilde arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yenilenen Vexana. Çok güzel olmuş arkadaşlar Vexana. Bilginiz olsun.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle yeteneklerini de sizlere göstereceğim.
Hepsini ez ve geç.
Max seviye yapalım arkadaşlar hemen.
Minyonlar doldu.
Yeteneklerini hızlı bir şekilde bekletmeden göstereyim ve ufak tefek gördüklerimden sizlere de taktikler vereceğim. Arkadaşlar ilk yeteneği bu şekilde. Böyle atıyorsunuz. Rakibi korkutuyor tutturduğunuzda ve çember oluşturuyor arkadaşlar. Bu çemberde patladığında Yunus bir bırak beni bot. <laughs> Ben bu test sunucusuna girdiğimde botlardan harbi çekiyorum ya. Şuraya hemen şöyle bir tane normal bot ekleyelim. Arkadaşlar bunu böyle attığımızda bir çember oluşturuyor ve patladığında çevresine <laughs> bot gider misin buradan evime kadar? <laughs> Ben gerçekten bunları neden videolarda yaşıyorum ya? Utanmadan base'e kadar gelecek arkadaş. Şuraya ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle attığımızda arkadaşlar. Hasbinallah. Ya gel. E gel. E gel buraya. Vur oğlum. Vur.
İlk kan.
Git buradan. Git buradan ya. Şimdi arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şuraya normal bot eklediğimizde ilk yeteneğini attığımızda korkutuyor arkadaşlar. Çember oluşturuyor. Şöyle de bir olay var. Hemen şöyle etrafına bir birkaç tane bot ekleyelim. O çemberin içinde bulunanları da patladığında korkutuyor arkadaşlar. Böyle pat diye onlar da korkuyor ve üzerine etki pasifi gibi yük bırakıyor arkadaşlar. Bu yükü bıraktığınızda da rakibi öldürdüğünüzde, rakip öldüğünde patlıyor arkadaşlar. Gel lan buraya bot. Jin'in bot ile imtihan imtihanı. Evet. Bu şeyin ismi bu. Bu videonun ismi bu galiba. Bu arkadaş bizim evimize kadar gelecek çünkü. Bunu değiştirmişler herhalde. <laughs> Bota da bot getirmişler. Arkadaşlar düz vuruşlarla da pasifimizi bırakabiliyoruz. Eski Vexana gibi.
Şuradan hemen ikinci yeteneği de sizlere göstereyim. Normal botumuzu ekledik. İkinci yeteneğimiz şöyle arkadaşlar. Şöyle bırakıyoruz. Süre dolduğunda aşağıya böyle zınk diye iniyor ve eskisine göre daha geniş bir alan arkadaşlar. Hasar veriyor. Şöyle de bir olayı var. İkinci yeteneğinizi bıraktığınızda tekrar ikinci yeteneğe bastığınızda direkt hasar verebiliyorsunuz ama maksimum hasarı verebilmek için sonuna kadar beklemeniz gerek. Tabii ki de rakip baktınız ki bunu kullandınız baba. Rakip alanın dışına çıkıyor, pat diye vurursun. Maksimum hasarı vermek yerine anlık hasarı direkt burst hasarını yani rakibe bırakabilirsin. Bu açıdan alan genişliği ve e, mekanikliğinden dolayı, daha doğrusu mekaniklik demeyeyim de kolaylaştırılmasından dolayı çok güzel olmuş. Vexana'yı da koridor aşamalarında bayağı bir öne geçirecek arkadaşlar. Şuradan hemen modumuzu bir açalım arkadaşlar. Bekleme süremizi yok yapalım. Arkadaşlar ultimiz de şu şekilde Lord'un mini versiyonunu istediğimiz yere çıkarabiliyoruz. Ultimizi çıkardığımızda rakibimize o anlık bir kitle kontrol etkisi bırakıyor arkadaşlar. Ve daha sonra yavaşlatma etkisi uygulayarak rakiplere hasar veriyor arkadaşlar. Şuraya hemen botlarımızı ekleyelim ve sizlere de göstereyim arkadaşlar. Ve hasarı da hani azımsanmayacak kadar yüksek bir hasarı var arkadaşlar. Gerçekten çok fazla bir hasarı var. Itemlarla damage'i nasıl artıyor veyahut da atak speed, can çalma vesaire oluyor mu? Onları da bugün test ederek sizlere elimden geldiğince göstereceğim. Şöyle ultimizi bıraktığımızda arkadaşlar bakın tak diye bir yok ettik. En iyisi buraya <laughs> hasar botu eklemek. Buraya hasar botu ekleyelim arkadaşlar. Nasıl vurduğunu da sizlere göstereyim. Evet. Bu bot. Bu botu göndermenin bir yolu yok mu ya? Bot buradan gider misin? Rica ediyorum. Gel, gel buraya. Gel buraya baba. Seninle biz uğraşacağız. Gel buraya. Bak beni de bıraktı bu sefer de Lord'a da. <laughs> Bu ciddi mi abi? Bu ne, <laughs> bu ne yapıyor ya? Gel lan buraya. Yat aşağı. Git lan buradan. Çık bakayım buradan baba. Arkadaşlar şöyle ultiyi bıraktığımızda bir hasar veriyoruz. Kitle kontrolü uyguluyoruz. Daha sonra bir daha attığımızda ise bu sefer slow veriyor arkadaşlar. Ve hasar vermeye devam ediyor. Ve vurduğu hasar gerçekten çok fazla. Şu anda fark ettiyseniz sekiz yüz hasar veriyorum. Bir normal bir klasik bir build yapalım. Bakalım hasarda nasıl bir artış sağlayacağız. Şuradan altın ekleyelim kendimize. Oyunun verdiği klasik bir build yapalım. Şöyle bir build yapalım. Şimdi bakalım düz vuruşlarının ne olacak? Tabii ki de oy, düz vuruşlarında çok fazla artış oluyor bu arada. Itemların pasiflerini kullanıyor mu? Onları da bir deneyelim. Mesela ne, ne deneyelim?
Efsanevi.
Şuradan şeyi deneyebiliriz. Burada en çok vuracak item biliyorum arkadaşlar. Sorgusuz bu yani. Daha rework yemedi. Akıllı asa vuracak. Fakat bir can çalma olayını denemek istiyorum. Buradan can çalma itemları alalım. Gidelim kuleden birazcık hasar yiyelim. Böyle hasarımızı yiyelim yiyelim. Altınlarımızı da ekleyelim cepte. Oh, free altın. Topla baba. Şimdi arkadaşlar şuraya Lord'umuzu salalım. Bakalım bize can çalacak mı? İlk hasarda can verebilir fakat düz vuruşlarda can verecek mi? En çok merak ettiğim de bu. Bıraktım. Evet, zıplama hasarında can çalma sağladı fakat düz vuruşlarla bize maalesef ki can sağlamıyor arkadaşlar. Lord'umuzu geri çağıralım. Little Lord gel bakalım. Küçük Lord diyelim biz bunun ismine. Küçük Lord bu. Şimdi attack speed deneyelim arkadaşlar. Burst hasarında yani anlık hasarda arkadaşlar. Elimden geldiğince Türkçe telaffuzları da söylüyorum kimsenin kafası karışmasın diye yeni başlayan arkadaşlar için. E, can çalması ve item e, pasiflerini bizlere uyguluyor gördüğümüz üzere. Fakat attack speed olarak bir değişiklik olacak mı? Hemen onu da bir test edelim. Tak tak, bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi büyü gücü olarak bir yükselti sağlıyor ve yani bu Lord çok güzel olmuş. Kendimizi hani takım savaşlarında rahat bir şekilde pozisyona sokarken, anlık böyle birini korurken, zonlarken yani uzaklaştırırken kendimizi bayağı hani rahat alabileceğimiz bir hero haline getirmişler diye düşünüyorum açıkçası. Mesela şöyle sizlere taktik verebilirim. Önceden hatırlarsınız ki Vexana'da çok fazla hani e, nasıl diyeyim meta hero'larının karşısında gölgede kalma olayı vardı. Q'sunu W'sunu kullanıyordun. Mesela W'su bu kadar etkili değildi. Q'su bu kadar etkili değildi. Hem tutturmak çok zordu. Tuttursan dahi mana oranı çok fazlaydı. Bunu hepiniz hatırlarsınız arkadaşlar. Hasar oranı da gerçekten çok hani azdı. Belli bir itemları tamamlaman gerekiyordu. O itemları tamamlasan dahi takım savaşlarında yeteneklerini kullandın diyelim. En iyi senaryoyu söylüyorum. Yetenekleri tutturduğunda dahi hani bir başka şeye, bir başka işte hero'ya yeteneklerin hani geri dönmüyordu. Bekleme süresi sıkıntısı çekiyordun. Hasar sıkıntısı, combo sıkıntısı çekiyordun. Şimdi koridor aşamasına kadar bu hero'yu rahatlatmışlar. Çünkü örnek veriyorum, karşımda diyelim ki bir tane şey var. Kagura var diyelim. Kagura ile mesela karşılaştığımda onu dürtebilirim. Veyahut da Eudora veyahut da başka bir karakter. Örnek veriyorum, minyonu böyle uzaktan rahat bir şekilde alabilirim. Pat diye Kagura üzerime geldiğinde veyahut da bir başka bir rakip hero W'yu tekrardan etkinleştirebilirim arkadaşlar. Minyon e, temizleme olayını da bu şekilde kolay yapabilirim. Q'su da eskisine göre daha kolay ve daha böyle aktif olduğu için çok rahat bir şekilde rakibime karşı da hani koridorumda kalabilirim. Ultisi de arkadaşlar, ben ultisini açıkçası gerçekten çok beğendim. Ultisi bayağı bir O P olmuş. Hatta bakın buradan seviyeyi sıfırladığımda sizlere bekleme süresinde ultisini göstermek istiyorum.
Mesela ya oyuna minimum bekleme beş bekleme süresiyle başlıyorsun, tamam mı? Karakterimizi şuradan bir dört level yapalım. Bir tane şuradan beş bekleme süresi veren bir tane item alalım arkadaşlar. Hangisi veriyor? Bu veriyor. Bunu amblem yerine sayalım. Şu an benim amblemim yok. Ultimizi de dört level'da açtık diyelim. Ultimizi kullandıktan sonra arkadaşlar şöyle hemen bir süresini bitirelim ultimizin. Kaç saniyede geri geldiğini de gösterelim. Ultimiz dört level'da da hiç itemimiz yokken abi dört iyi vuruyor bence ya. E gerçekten iyi vuruyor bence. Bir bu kadar da bir bekleme süresi var arkadaşlar. Hatta şuradan tekrar bir göstereyim. Ultimizi şöyle attığımızda ultimizin ilk zıplama olayı çok güzel. Anlık direkt stun atabiliyorsun. Zaten bu hero'nun en çok ihtiyacı olan şeylerden birisi stun'dı. Tamam, korkutabiliyorsun, yük bırakabiliyorsun fakat da hani diğer hero'larla kıyasladığında gerçekten kırk altı saniye bu arada arkadaşlar ulti. Gerçekten çok gölgede kalıyordu. Bu ultisindeki özellikle zıplama olayı hero'yu gerçekten hani oynanacak hale getirmiş. Hero hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Yetenekler bu şekilde. Pasifinde çok bir değişiklik yok. Düz vuruşla bile pasif yükü bırakabiliyorsunuz. Daha sonra rakibi patlatabiliyorsunuz. Yeteneklerle de aynı şekilde arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım Vexana geldiğinde kimler oynayacak? Kimler neler düşünüyor? Fikirlerinizi yazmaktan çekinmeyin. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada birkaç hero'ya daha rework gelecekmiş arkadaşlar. Değişim olacakmış. Onları da yorumlarda isterseniz ilerleyen zamanlarda sizler için çekebilirim. Bunu da e, dün canlı yayında birkaç arkadaş benden rica etti. Orada onlara gösterdim. Hazır onlara göstermişken sizlere de YouTube'daki takipçi arkadaşlarıma da dostlarıma da göstermek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bakalım geldiğinde bol bol artık videosunu çekeriz hoşumuza giderse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.